Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese tekrardan iyi pazarlar diliyorum. Umarım her şey yolundadır. Ne yapıyoruz? Yeni sistemimizde devam. Ee, bu videoda da arkadaşlar BRKSN hissesine bakıyor olacağız. Detaylı şekilde bir analiz, hem temel hem teknik analiz hem bir kap haberi var mı? Bunlara bakıyor olacağız arkadaşlar. Onun dışında e, diğer hisselerle de yolumuza devam ediyor olacağız. Evet, tabii ki yine nereden yapıyoruz analizlerimizi? F-Ray Scoring üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Ee, tabii e, öncelikle videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim. Yorumlara analizini istediğiniz hisseleri yazın. Ben kontrolleri sağlayayım. Ona göre elimden geldiğince fırsat buldukça o hisselerin de analizleriyle devam edelim arkadaşlar. Evet, şöyle portala giriş yapalım. Buraya e, BRKSN'ın kodunu yazalım arkadaşlar ve ne yapalım? Özetle başlayalım. F K tarafında on kırk üç gibi bir değere sahip ve sektörlerin altında, bu güzel bir haber. P D D D'si yine kabul edilebilir bir seviyede ve sektörlerin altında. Bu da güzel. P E K çok çok iyi bir orana sahip ve sektörün altında. F D F O V Ö K de aynı şekilde sektörün altında ve gayet kabul edilebilir bir değere sahip arkadaşlar. Yani genel buradaki çarpanlara bakarsak sinyaller çok iyi. Genel skora baktığımızda da şunu görüyoruz. Verimlilik ve likidite dışındaki skorların çok iyi olduğunu görüyoruz. Verimlilik likiditede birazcık orta seviyenin altındayız gibi bir durum söz konusu. Bakalım burada e, ne diyor? Şirket varlıklarıyla daha az satış üretti. Yani satış tarafında geçen sene bir elli sekizlik her bir T L'nin karşılığında bir elli sekizlik satış yapılırken bu sene bir buçuk T L'lik satış yapılıyor. Satışlarda birazcık kayıp var arkadaşlar. Stok tutma süresi hemen hemen aynı gibi görünüyor. Ama e, alacaklar da baktığımız zaman altmış iki günde tahsil ederken borçları elli altı günde ne yapıyor arkadaşlar? Ödüyor. Yani bu da likidite yönetimini birazcık negatif etkileyecek süreçlerden birisi aslında. Bu şekilde e, şey yapabiliriz, yorumlayabiliriz şu etapta arkadaşlar. Şimdi e, ne yapalım? Gidelim bir e, şirketin Piotroski F skoruna da bir bakalım. dokuz üzerinden yedi ile güçlü bir e, skorlamasını görüyoruz aslında. Yani burada nereden skor kaybediyor? Tahakkuklar, varlık getirisi tarafından bir skor kaybediyor. E, bakın zaten neleri kontrol ediyor Piotroski? Karlılık, kaldıraç likidite ve operasyonel verimlilik. Operasyonel verimlilikte de aktif devir hızında birazcık sıkıntılar var. Ondan dolayı ne diyor? iki puanı kırdım diyor. Diğerlerinden birer puanı aldı. dokuz üzerinden yedi puanla aslında iyi bir puana sahip. Peki e, gelir tablosundaki performansa bakalım. E, esas faaliyet kar trendi ve net kar trendinde baktığımız zaman e, sektörün altında performans ve negatif yönde bir performans sergiliyor. Bir düşüş var yani değişim anlamında geçen seneye göre. E, ama satış trendi E, hem çeyreklikte hem de yıllıkta geçen seneye göre daha iyi gidiyor sektöre göre. E, esas faaliyet kar trendi çeyreklikte bir ivme kaybetmiş olsa da yıllıktaki trendi bize zaten çok çok iyi gittiğini gösteriyor ve hakeza yine net kar trendi de baktığımız zaman yüzde üç bin sekiz yüzlerde arkadaşlar. Hani çeyreklikte ciddi bir kayıp var, okey, ama yıllık trende baktığımız zaman zaten çok çok iyi gittiğini görüyoruz. Yani burada o anlamda e, burası yani burası için de tablonun iyi olduğunu söylemek mümkün. E, yani BRKSN on üzerinden bizim temel analiz noktasında sekiz verebileceğimiz hisselerden biri olacak. Nitekim öz kaynaklara baktığımızda, net işletme sermayesine baktığımızda ve net borçlanmaya baktığımızda e, gidişatın yine çok çok pozitif olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Yani burası da bizim için yine e, hem çeyreklik hem de yıllıkta e, bilanço tarafında da sinyallerin olumlu gittiğini söylemek mümkün e, bu tablo ve grafiklere baktığımız zaman arkadaşlar. Evet, o zaman ne söyleyelim? E, BRKSN aslında orta uzun vadede bizim e, güçlü sinyaller veriyor dediğimiz hisselerden birisi arkadaşlar. Onu söyleyelim. E, hem Piotroski F-Score olsun hem diğer temel e, göstergeler e, olsun. Biz Berkosan'ı e, beğendik diyelim e, ve orta uzun vadede yatırım yapılabilecek hisselerden biri diye e, söyleyelim arkadaşlar. Sektör içerisinde yolu olan gidebilecek hisselerden birisi. O zaman bir de temel analizine bir bakalım. Orada ne görüyoruz? Ee, evet, şimdi temel analiz, şey pardon teknik analiz tarafına geçelim. Şimdi teknik analiz tarafında gördüğümüz yapıya baktığımızda e, bir yükselme trendine girmiş, sonra bir düşüş trendi gerçekleşmiş ve son iki günde de yine bir düşüş e, seyri var hissede. Ben bunları birazcık alım fırsatı gibi düşünüyorum işin gerçeği. E, tabii şöyle de bir bakalım, bir haftalıkta da bir inceleyelim neler var. Evet, haftalıkta aslında e, pozitif yönlü giden bir durum söz konusu. Peki gidelim bir günlüğe, ortalamalara bir bakalım ne durumdayız. Evet, ortalamalar henüz e, bakın yirmi ve elli günlük ortalama burada gayet güzel e, destek seviyesinde e, kalıcı olmuş hisse ve yukarı yönlü ne yapmış? Harekete geçmiş. Yani henüz ortalamaların altına düşmemişiz. Bu güzel bir sinyal ve yirmi elli günlük ortalamada destek anlamında şu an için çalışıyor gibi görünüyor. E, nedir bu seviyeler? Onları da söyleyelim. E, yirmi iki kırk beş ilk desteği, yirmi bir ellide ikinci desteği gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi süper trend tarafında hala sata dönmemiş bir tablomuz var. Ichimoku tarafında bakın Kararsızlık alanına henüz girmemiş ve burada da bu desteğin de çalıştığını söylemek mümkün yirmi dört on altıda. Bu da güzel bir sinyal bizim için. E, kararsızlık alanına girmemiş olması ve beş yirmi ikide de yine al sinyali ne yapıyor? Devam ediyor. Hemen bir M A C D tarafına bakalım. M A C D tarafında göstergeler pozitif arkadaşlar. Ee, bir de bunu kapatıp R S I tarafına gidelim. Yine R S I tarafında da şunu göreceğiz. Ee, altmışla e, aslında e, fazla değerlenmemiş ama R S I'daki genel gidişat e, şu at, yani şu mor çizgi sarı çizginin altına kırarsa o zaman birazcık daha düşüşleri ne yapabiliriz? Görebiliriz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama bakın burada da mesela şöyle bir düşüp tekrar hızlıca yukarı çıkmış. Yine böyle bir senaryoda gerçekleşebilir diyebiliriz. Evet. Yani şöyle söyleyelim, hem temel hem teknik analiz tarafında göstergelerin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bakın şurada kısa dönemli bir de şöyle bir durum söz konusu. Şuradan şöyle alalım. Evet, şöyle alalım. Yani burada şöyle bir çanağın gerçekleşme ihtimali de e, söz konusu arkadaşlar. Bir de böyle bir durum var. E, yani buraya doğru ne yapabilir? E, tekrar e, kaç seviyesi? otuz nokta otuz seviyesine doğru tekrar bir gidiş olabilir. otuz nokta otuzu kırarsa bu sefer arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, kırk üç kırk dört seviyelerine doğru hareketleri de görebiliriz. Ki nitekim temel analiz tarafında göstergelerin oldukça pozitif olduğunu söyledik. Bu bizim için güzel bir sinyal. Bu da çanak formasyonunun gerçekleşme ihtimalini arttırıyor. Yani ben BRKSN tarafı için oldukça pozitif konuşabilirim arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Evet. Bu videoda da ha, şuna da bakalım unutmadan. Bir kap bildirimlerine bakalım. Herhangi bir haber var mı? Evet, sürekli işleme ara verilip tek fiyat emir başlamış diyor. Devre kesici tarafına zaten yirmi dördünde geçiş var. Gördüğünüz üzere devre kesici tarafı devam. Yani kapta birkaç tane böyle devre kesici haberi var. Ee, ama ben tekrar ediyorum. Ee, benim beğendiğim hisselerden birisi. Evet, son iki günde e, kötü düşüşler olduğunu görüyoruz. Son gün hatta borsa iyi olmasına rağmen düşüş gerçekleştirmiş ama ben orta uzun vadede e, bu hisseden ümitliyim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunlar e, fırsat düzeltmeleri diye görüyorum işin gerçeği. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.